Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Bus Simulator yirmi bir Next Stop oynayacağız. Bu oyunda kendi şirketimizi, kendi otobüs şirketimizi, firmamızı kuracağız. Otobüslerimizi alacağız. Yeni otobüsler alacağız. Yeni şoförler alacağız ve şirketimizi yükseltmeye çalışacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi yeni oyun diyoruz. Başlıyoruz. Hemen şehrimizi seçtik. Ben bunların arasından bakmıştım biraz. Emektar şoför diyorum. Hikaye değil, kariyer modunu yapacağım. Şirketimizin adı Extra Bus olsun. Güzel bir isim olur. Ve başlayalım. Extra Bus başlıyor. Evet arkadaşlar, kariyer modunda ne yapıyoruz? Kariyer modunda böyle bir garajımız var bizim. Kariyer modunda mesela sekiz yüz bin bilmem ne birimi var işte, sekiz yüz bin paramız var. Bununla gideceğiz mesela, otobüs <laughs> kullanarak gideceğiz şeye, e, otobüs alma yerine gittik. Mesela buradan hemen otobüsümüzü seçelim. Otobüsümüz ne olsun biliyor musunuz? Ben bunların en, en arasından en hoşuma giden Scania'nın Citywide on dört virgül sekiz metre uzunluğundaki otobüsü hoşuma gidiyor. Çünkü şehir içinde çok hızlı dönebiliyor, yani şeyleri, kullanışları da kolay. Güzel bir araç. Başlayalım o zaman. Şimdi buradan hemen otobüsümüzü satın al-, alalım. Ne oldu lan? İki dakikada vurduk aracı. Neyse bak, buradan geliyoruz buraya. Hayır, değdirme lütfen bir yere. Geldik ve bulduk. üç yüz doksan bin pound diyeyim ben. üç yüz doksan bin pound'a mesela aldık. Çıkıyoruz. Buradan sinyalimizi verdik. Sağ olsun bizi bu çok bekliyor ya. Evet. Çıktık otobüsümüzle beraber. Şimdi arkadaşlar güzel bir yerde duralım. Size konusunu anlatacağım. Bildiğim galiba, hatırladığım kadarıyla güzel bir yer vardı. Şimdi bir gidelim oraya. Buradan düz gidelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir gidelim biz. Şu anda durağımız yok, yani durak satın alma gibi bir şeyimiz olmadığı için. Ki ben buradan şey yapacağım. Arabayı şuraya koyalım. Var mı arkamızda biri? Yok galiba. Hayır ya. Neye vurduk? Arabaya mı vurduk? Şimdi arkadaşlar. Tam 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 tam. Şu an arkamı görmüyorum ha. Arabayı ben buraya atarım. Hayır ya, neye çarptık biz yine? Neyse abicim böyle.
Evet arkadaşlar, arabanın kapısını kapatalım bir. Böyle arkadaşlar, otobüsümüz güzel bir şekli var. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz rota oluşturacağız. Hemen haritalardan köşede rotalar kısmına giriyoruz. Rota oluşturuyoruz. Şimdi benim oluşturmak istediğim rota şöyle. Buradan başlayalım. Böyle gidelim. Böyle gidelim. Gel gel gel. En dıştan şöyle şöyle. Böyle buradan değil de şuradan şöyle gelsin. Böyle. Buradan böyle dön. Buradan böyle dön. Buradan böyle dön. En sonda buradan böyle dön ve bitir. Bence bu şekilde gayet iyi. Değişiklikleri uygula. Şimdi bizim rota birimiz var. Rota bir de burası, yani bizim işaretlediğimiz yer. O zaman rota bire başlayalım. Ne oldu? Heh. Rota bire başlayalım. Şimdi buradan hemen bir sağ sinyal verdik. Evet, bir şey olmadan çıktık sağ salim. Buradan bir sol sinyal veriyorum ben. Bizim arkadaşlar oyun bizim yani olumlu ve olumsuz yaptığımız hareketlere göre para veriyor. Onun için daha çok sağlıklı, yani rahat şey olan, olumlu olan hareketleri uygulamamız gerekiyor. Yoksa bize daha az para verebiliyor. Şimdi birinciden başlayalım. Hemen koyduk. Biz niye dokuzdan başladık onu anlamadım ama.
Next stop, Sierra Street.
Bu şekilde sinyal veriyoruz, dönüyoruz. Yine aynı biçimde sinyal veriyoruz, dönüyoruz ve basıyoruz.
Sierra Street.
Durmadım.
Next stop, Highlander Park Church.
Canım istemedi belki de. Unuttum. <laughs> Böyle şeyler işte, bahaneler falan. Şöyle geçelim. Oo, gidiyordu, gidiyordu, gidiyorduk, gidiyorduk, gidiyorduk. Şu aldıklarımızı geri atalım aşağı.
Highlander Park Church. Last stop. Please leave the bus.
Zaten sonunda vardı. Kapatalım. Soğuk ve sıcak sütlü kahve. Bozuluyor yani. Ya bu şekilde bir arabamız var işte arkadaşlar. Kapımızı açalım. Şu anda
Next stop, San Pablo Elementary.
arkadaşlar zaten bir tur atmış gibi olduk. İçim sarı yanıyor zaten ha. Şu anda keyfi olarak geziyorum. Buradan sola dönme isteği geldi. Evet işte arkadaşlar bu şekilde. Aa, kaza yapalım. Buradan sola döneceğim. Canım istiyor. <laughs> Şu anda keyfi geziyorum. Aa bu şey değil mi? Ben şeyi yemedim. Kırmızı ışıkta cez- geçince ceza yemedim. Evet ya şöyle bir kafeye <laughs> gelelim dedim. Ben de hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ben buradan bunu geçiririm. Ben buradan bunu geçireceğim. Şu anda ben bunu geçirmezsem neyim? Aha ben şuraya park edeyim mi? Ben buraya ederim lan. Hayır ya. Boş böyle şeylerle yapmayın. Neyse ben bu şekilde de geçiririm. Çevir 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 çevir. Hayır hayır arka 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 arka. Arkadaşlar ben oraya park edeceğim. Hadi işten park edeceğim lan hadi. Hadi işten park edeceğim hadi. Aa bir dakika dur. Çiçeğe mi gidiyoruz? Çiçeğe geliyoruz. Olmaz böyle. Aa ne oldu? Dur otobüse bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar ben nasıl koyacağım bunu? Benim bu arabayı düzlemem gerekiyor. Yani şöyle düşünüyorum. Aa, hadi. Ya hayır ya yine öyle bir şey oldu. Neyse arkadaşlar şimdi daha iyi bir fikir geldi aklıma. Aa ne oldu lan? Kapı mı açıldı? Yanlışlıkla kapıyı açmışız. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Dön buradan, tam dön, tam dön, tam dön, tam dön, tam dön. Şimdi ben bunu yaparım.
Şimdi bunu tam çevir. Bu arabayı burada gizlememiz gerekiyor bizim. Ya sonra geç mi vardı? Ya boş verme, geç kaldım ya. Geç falan kalmadım, yalan atmayın. Hadi be. Hadi be oğlum. Hadi be. Lütfen ya. Bas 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 bas. Tamam, bir şey olmaz. yetmiş. yetmiş yetmiştir, bir şey olmaz. Gizle arabayı. Ya şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Bir dakika ya. Sen bunu böyle çevir. Durun. Bunu tam çevir. Dur ben yapacağım onu, yapacağım. Ee, gizle bir tekeri. Aa! Tamam, sorun yok. Ay değiyor da. Değmiş de. Abicim ben bunu yapacağım. Bak bekle. Dur. Orada alan var mı? Yok mu? Vardır. Gir ya. Ha. Şöyle ana ya bisiklete mi çarptım ben? Ah be şöyle ya. Dayı mis gibi mis mis. Evet arkadaşlar, bir kafeye geldik şöyle. <laughs> Oturalım. Oo, bisikletler yere düşmüş. Kavga var kavga. Çık çık çık. Oo, Bentley'miş lan bu araçlar. Ben iki de saattir Bentley'e zaten. Neresi değil acaba? Hiçbir yer değmedi. Şuna mı değdik? Ne oldu? Otobüsümüzün içi de böyle bu şekildeydi zaten. Neyse ben bunu bir tık daha ileri alacağım. Şu taraftan alsın. Yani çok dışta durmasın, fark ediyorlar da. Nereye çarptım Allah aşkına? Hiçbir yere çarpmamışım, gelmişti bana diye çarptım. Ah be. Kapat kapıyı. Ah be arkadaşlar, buraya bir tane daha otobüs girmez mi be? Girer. Neyse arkadaşlar, bu şekilde. Bu şekilde firmamızı oluşturduk, otobüsümüzü aldık, rotamızı oluşturduk. Eğer bunun tarzı video gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.